Evet sevgili arkadaşlar, sevgili Çapkın'la. Çapkın ne diyor bana oğlum o? Kız ona, kız. Aslanım Çapkın benim. Evet, sosyal mesafemizi koruyoruz. Çapkın, şşt, bana bak. Arkadaşlar istek yolluyorsunuz. Tamam amenna. Sosyal paylaşım sayfasında güzel olan şeyleri paylaşalım, faydalı bilgiler paylaşalım. Ama lütfen selam yok mu? Merhaba, ıvır zıvır saçma sapan yazışmalar, saçma sapan beklentiler ve asılma, yazılma gibi şeyler, ahlaksızlıklar yapanları direkt engelliyoruz, direkt sayfamızdan çıkartıyoruz. Bu sayfa bu tip yerlerin, bu tip aranışların sayfası değildir. Bizler öyle insanlar değiliz. Bu amaçla hareket eden sapıkları esefle kınıyoruz. Kendi ailesi, kendi karısı, kendi kızı olduğunu, bir ailesi olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Çapkın kız onlara ne diyor bunlar? Kız, kız. Evet, Çapkın'la birlikte kınıyoruz sizleri. Evet, hoşçakalın sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.